Hepinize selam, ben Mustafa. Bugün size tüm bossların yerini göstereceğim. Evet, iki gün önce açtığımız Discord sunucusu şu anda yetmiş beş kişi oldu. Siz de katılmayı unutmayın. Güzelce bosslar kesiyoruz. Sabahları akşamları eğleniyoruz. Hatta şu an içinde bayağı aktif var. Siz de gelirseniz sevinirim. İlk boss'umuz zaten bilmeyen yoktur. İlk köyün hemen e, sol çaprazında kalıyor. Oyunun en güçsüz boss'u iki yüz elli can zaten. Verdiği bir drop var. O da kolye. O da sizin canınızı arttırıyor. İkinci boss'umuz, e, ilk boss'u arkada bırakacaksınız ve yola devam edeceksiniz. E, on beş seviye veya on seviyede kastığınız mağarayı da sonuna alacaksınız ve yola devam edeceksiniz.
泥だらけの走馬灯に酔う。こわばる心震える手は掴みたいものがある。それだけさ。夜の匂いに
Evet, ikinci boss'umuz da burada. İsmini unuttum boss'un, bakayım. Sabito. E, bu size tier bir chest veriyor. Bu arada soranlar olmuş, üstündeki Haori'yi nasıl aldım falan. Bu chestlerden düşüyor. Tier bir, tier iki ve tier ondan düşüyor. Bir de bunun maskesi düşüyor. Bu da size ekstradan can katıyor. Bende var ama şu an kullanmıyorum. Diğer boss'umuz Sabito'ya giderken gördüğünüz şu köprünün, e, tam ilerisinde duran köyün içinde. Hemen oraya da gidelim.
夢も止まれない今も誰かのために強くなれるならありがとう悲しみよ。世界に打ちのめされて負ける意味をしてくれる
Evet, diğer boss'umuz da burada. Bu da aynı şekilde tier bir chest veriyor. Diğer boss'umuz az önceki köyden çıkacaksınız. Aynı şekilde Sabito'ya gidiş yolundaki köprüden geçip sola doğru döneceksiniz.
稲光の雑音が耳を刺す。戸惑う心優しいだけじゃ守れないものがある。わかってるけど水面下で絡まる戦略透けて見える偽善に天罰。 I don't need you 逸材の花より挑み続け咲いた自由が美しい。乱暴に敷き詰められた時だらけの道も本気の時だけに現れ
Evet, diğer boss'umuz Shinobu'nun olduğu köyde. Buradan yukarı çıkacaksınız. Ve direkt karşınıza çıkacak. Burası da tier bir chest veriyor ve, e, neydi? Bunun nefesini unuttum ama nefesine özel yüzde on şanslı skill veriyor. Diğer boss'umuz bu Shinobu'nun olduğu köyden çıkacaksınız. Şurada atlı bir adam var. Bunu sağınıza alacaksınız. Sola döneceksiniz ve yola devam edeceksiniz.
人知れず儚い散りゆく結末、無情に破れた悲鳴の風吹く、誰かの笑う影、誰かの泣き声。
Evet, diğer boss'umuz da burada. Boss, e, boss Nezuko, yani demon olan hali. Bu da tier bir chest veriyor ve ekstradan e, Nezuko, yani Demon Art olan Nezuko'yu kullanırsanız ekstradan size skill veriyor. Bir de şey veriyor ağzınıza, şu bambudan veriyor. İsmini unuttum. Bu sizin e, nasıl diyeyim, hasarınızı kısıtlayabiliyorsunuz. Mesela on yedi vuruyorsanız bunu yüzde yüz yazarsanız buraya sıfır vuruyorsunuz. Çok iyi bir özellik değil ama belki işinize yarar. Diğer boss'umuz bu Nezuko'nun hemen üstünde. Buradan yukarı çıkacaksınız kumlu yoldan.
運命を照らして強くなれる。
Evet, diğer boss'umuz burada ol- olacak. Şu an sabah olduğu için ve o da demon olduğu için, yani şeytan olduğu için sabah spamlanmıyor veya ölmüştür, bilmiyorum. Yani güneş yaktığı için onu ölmüştür. Bu da Rengoku ile e, savaşan, hatta animenin ikinci sezonunda savaşan hızlı bir tane demon vardı mavili, ismini unuttum. O. Evet, diğer bir boss'umuz ise Shinobu'nun olduğu köyün karşısında ve direkt e, şu kütüğün altında bulunuyor. İsmi de Giyu. Zaten animede görmüşsünüzdür izlediyseniz. Ve bu tier iki chest veriyor. Bunu kesmeniz o kadar kolay değil. Üstüne bir de su nefesi kullananlar için e, yüzde on şansla çıkan bir skill veriyor. Tier iki chest ve tier bir chest arasındaki fark, mesela Mythical tier birde yüzde sıfır bir şansla çıkıyorsa tier ikide yüzde sıfır beş şansla çıkıyor. Tier onda ise yüzde sıfır nokta on, böyle değişiyor şansları. Evet, diğer boss'umuz yine Shinobu'nun köyünden çıkacaksınız ve sağa döneceksiniz. Bu şekilde rotasyonu takip edeceksiniz. Evet, diğer boss'umuz ise e, Rüzgar Nefesi'nin trainer'ı ve şu arkada bulunuyor. Bu da size tier bir chest veriyor ve Rüzgar Nefesi'ne özel yüzde on şansı çıkan skill'i veriyor. Yani bunu veriyor. Diğer boss'umuz ise Zenitsu. Oyunda ismi bayağı değişik. Zenitsu'nun lokasyonu ise ilk e, köyden çıkacaksınız, sola döneceksiniz ve şurada büyük bir dağ var. Onun tepesine tırmanacaksınız.
稲光の雑音が耳を刺す。
Evet, diğer boss'umuza da geldik. Bu da Zenitsu. Bu da size Thunder, yani elektrik nefesi, nasıl diyeyim, elektrik nefesine özel yüzde on şanslı skill veriyor ve tier bir chest veriyor. Burada da e, nasıl diyeyim, Thunder nefesi, Thunder Breathing'inin ustası var. Evet, diğer boss'umuzun yerini ezbere bilmediğim için map'ten bakacağım. E, köyün ismini zaten şu anda görüyorsunuz yeşille. Ee, yine ben Shinobi'nin köyünden çıkacağım ve sağa doğru ilerleyeceğim. Evet, son boss'umuz, bosslarımıza da geldik. Burada iki tane boss var. Bu Yahaba, bu da Susamaru. Bunlar oyunun en güçlü bossları ve bunların ikisi de tier iki chest veriyor. Bu da Susamaru'nun Demon Art'ını kullananlara özel bir skill veriyor. Bu da aynı şekilde Yahaba'nın e, Yahaba'nın Demon Art'ını kullananlara özel bir skill veriyor. Yine yüzde on şansla veriyorlar. Neyse, bu videomuzun burada sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz videoyu like atmayı, kanalıma abone olmayı ve zil işaretine basmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of.